Ahırın avlusunda oynarken aşağıda gümüş söğütler altındaki derenin hüzünlü şırıltısını duyardık. Evimiz İtçit'in büyük kestane ağaçları arkasında kaybolmuş gibiydi. Annem İstanbul'a gittiği için benden bir yaş küçük olan kardeşim Hasan'la artık Dada Ruh'un yanından hiç ayrılmıyorduk. Bu babamın seyisi, yaşlı bir adamdı. Sabahleyin erkenden ahıra koşuyorduk. En sevdiğimiz şey atlardı. Dada Ruh'la birlikte onları suya götürmek, sırtlarına binmek ne doyulmaz bir zevkti. Hasan korkar, yalnız binemezdi. Dada Ruh onu kendi önüne alırdı. Torbalara arpalar koymak, yemliklere ot doldurmak, gübreleri kaldırmak en eğlenceli bir oyundan daha da güzeldi. Çok hoşumuza gidiyordu bizim. Hele tımar. Bu en zevkli şeydi. Dada Ruh eline kaşağı alıp işe başladı mı? Tık tık tık. İşte bu saatin sesi gibi yerimde duramazdım. Ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de diye tuttururdum. O vakit Dada Ruh beni Tosun'un sırtına koyar, eline kaşağı verir. Hadi yap derdi. Bu demir kereci hayvanın üstüne sürter ama o uyumlu tıkırtıyı çıkaramazdım. Kuyruğunu sallıyor mu? Sallıyor. Hani bakayım? Eğilirdim, uzanırdım ama atın sağrısından kuyruğu görünmezdi. Her sabah ahıra gelir gelmez, "Dadaruh, bunları ben yapacağım" derdi. Yapamazsın. Niçin? Daha çok küçüksün de ondan. Yapacağım. Büyü de öyle. Peki ne zaman? Boyun bu at kadar olduğunda. At ahır işlerinde yalnız tımarı beceremiyordum. Boyum atın altında karnına bile varmıyordu. Oysa en keyifli, en eğlenceli şey buydu. Sanki kaşağının düzenli tıkırtısı Tosun'un hoşuna gidiyor, kulaklarını kısıyor, kuyruğunu kocaman bir püskül gibi sallıyordu.
Tımar tam biteceğine yakın huysuzlanır. O zaman Dadı Ruh birden "Höt" diye bir ses çıkarır. Sonra öteki atları tımara başlardı. Ben bir gün yalnız başıma kaldım. Hasan'la Dadı Ruh dere kenarına inmişlerdi. İçimde bir tımar etmek hırsı uyandı. Kaşağı aradım, bulamadım. Ahırın köşesinde Dadı Ruh'un penceresiz küçük bir odası vardı. Oraya girdim. Rafları aradım. Eğerlerin arasına falan baktım. Yok yok, hiçbir yerde yok. Yatağın altında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Hemen onu açtım. Az daha sevincimden haykıracaktım. Annemin bir hafta önce İstanbul'dan gönderdiği armağanların içinde taflon kaşığı pırıl pırıl parlıyordu. Onu gördüğüm gibi kaptım. Tosun'un yanına koştum. Karnına sürtmek istedim ama rahat durmuyordu. Sanırım acıtıyor diye düşündüm. Gümüş gibi parlayan bu güzel kaşığının dişlerine baktım. Çok keskin, çok sivriydi. Biraz köreltmek için duvarın taşlarına sürtmeye başladım. Dişleri bozulunca yeniden denedim. Gene atların hiçbiri durmuyordu. Kızdım. Öfkemi sanki kaşığından çıkarmak istedim. On adım ilerideki çeşmeye koştum. Kaşığı yalağın taşına koydum. Yerden kaldırabildiğim en ağır bir taş bularak üstünde hızlı hızlı indirmeye başladım. İstanbul'dan gelen, üstelik Dadı Ruh'un kullanmaya kıyamadığı bu güzel kaşığı ezdim, parçaladım. Sonra yalağın içine attım. Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar, öteye beriye bakar dururdu. Ben o gün gene ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçimiz olan Pervin'le kalmıştı. Babam çeşmeye bakarken yalağın içinde kırılmış kaşığı gördü. Dadı Ruh'a seslendi. "Gel buraya." Soluğum kesilecekti. Çok korkmuştum. Dadı Ruh şaşırdı. Kırılmış kaşığı ortaya çıktı. Babam bunun kimin yaptığını sordu. Dadı Ruh, "Bilmiyorum," dedi. Babamın gözleri bana döndü. Daha bir şey sormadan "Hasan," dedim. "Hasan mı?" "Evet, dün Dadı Ruh uyurken odaya girdi, sandıktan aldı, sonra yalağın taşında ezdi." "Niye Dada Ruh'a haber vermedin?" "Uyuyordu." "Çağır şunu bakayım."
Çitin kapısından geçtim. Gölgeli yoldan eve doğru koştum. Hasan'ı çağırdım. Zavallının hiçbir şeyden haberi yoktu. Koşarak arkamdan geldi. Babam pek sertti. Bir bakışından ödümüz kopardı. Hasan'a şöyle söyledi. Eğer yalan söylersen seni döverim. Söylemem. Pekala. Bu kaşağı niye kırdın? Hasan, Dada Ruh'un elinde duran alete şaşkın şaşkın baktı. Sonra sarı saçlı başını sarsarak "Ben kırmadım." Yalan söyleme diyorum sana. Ben kırmadım. Doğru söyle. Bak darılmayacağım. Yalan çok kötüdür. Hasan inkarda direndi. Babam çok öfkelendi. Üzerine yürüdü. Utanmaz yalancı diyerek yüzüne bir tokat attı. Götür bunu eve. Sakın bir daha da buraya sokma. Hep Pervin'le otursun. Dada Ruh ağlayan kardeşimi kucağına aldı. Çitin kapısına doğru yürüdü. Artık ahırda hep yalnız oynuyordum. Hasan eve hapsedilmişti. Annem geldikten sonra da bağışlanmadı. Fırsat düştükçe "O yalancı" derdi babam. Hasan yediği tokat aklına geldikçe hep ağlamaya başlar. Güçlükle susardı. Zavallı anneciğim benim iftira atabileceğime hiç ihtimal vermiyordu. Bu Dada Ruh atları ezdirmiş olmasın diye söylüyordu. Ertesi yıl annem yine İstanbul'a gitti. Biz yalnız kaldık. Hasan'a ahır hala yasaktı. Geceleri yatakta uzanırken atların ne yaptıklarını, tayların büyüyüp büyümediğini bana sorardı. Bir gün birdenbire hastalandı. Kasabaya at gönderildi. Doktor geldi, kuş palazı dedi. Çiftlikteki köylü kadınlar eve üşüştüler. Bir takım tekir kuşlar getiriyorlar, kesip kardeşimin boynuna sarılıyorlardı. Babam yatağın başucundan hiç ayrılmıyordu. Dada Ruh çok durgundu. Pervin hüngür hüngür ağlıyordu. Niye ağlıyorsun? Kardeşin hasta. İyi olacak o. İyi olmayacak. Kardeşin ölecek. Ölecek mi?
Ben de ağlamaya başladım. O hastalandığından beri Pervin'in yanında yatıyordum. O gece hiç uyuyamadım. En son uykuya dalar dalmaz Hasan'ın hayali gözümün önüne geliyor. İftiracı, iftiracı diye karşımda ağlıyordu. Pervin'i uyandırdım. Ben Hasan'ın yanına gideceğim. Niçin? Babama bir şey söylemem lazım. Ne söyleyeceksin? Kaşağı ben kırmıştım, onu söyleyeceğim. Hangi kaşağı? Geçen yılki, hani babamın Hasan'ın darıldığı, ona tokat attığı. Cümlemi tamamlayamadım. Derin hıçkırıklar içinde boğuluyordum. Ağlaya ağlaya Pervin'e anlattım. Şimdi babama söylersem Hasan da duyacak, belki beni bağışlayacaktı. Yarın söylersin. Hayır, şimdi gideceğim. Şimdi baban uyuyor. Yarın sabah söylersin. Hasan da uyuyor. Onu öpersin, seni bağışlar. Pekala. Hadi şimdi uyu. Sabaha kadar gene gözlerimi kapayamadım. Hava yeni yeni aydınlanırken hemen Pervin'i uyandırdım. Ben içimdeki zehirden vicdan azabını boşaltmak için acele ediyordum. Yazık ki zavallı, suçsuz kardeşim o gece ölmüştü. Sofrada çiftlik imamıyla Dadarı'yı ağlarken gördüm. Babamın dışarıya çıkmasını bekliyorlardı.